Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılını Gülhane Parkı'nda düzenlenen konserle kutladı. Mazhar Alanson ve Fuat Güner sevilen şarkılarını seslendirdi.
Türkiye Büyük Millet Meclisimizin 100. yıl dönümünü, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı en içten duygularımla kutluyorum. Milli irademizin kalbi Gazi Meclisimiz bir asırlık çınar oldu. <laughs> Kutlu olsun.
Tüm Türkiye'nin bayramını kutladı, başta Atatürk olmak üzere milli mücadelenin kahramanlarını andı.
Devletimizin kurucusu, ilk meclis başkanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk, istiklal mücadelemizin tüm kahramanlarını, ebediyete irtihal eden Gazi Meclisimizin tüm vekillerini saygı, rahmet ve şükranla yad ediyorum.
İstanbul Valiliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılını Gülhane Parkı'nda düzenlenen konserle kutladı.
Satırlar uçar gider aklımdan. Sana sarı laleler aldım çiçek pazarından.
Mazhar Alanson ve Fuat Güner hem 23 Nisan'ı kutlamak hem de evlerinde kalanlara moral olmak için sevilen şarkılarını seslendirdi.
Ele güne karşı yapayalnız, böyle de olmaz ki. Nasıl da gittin insafsız, böyle bırakılmaz.
İstanbul Valisi Ali Yerlikaya konser öncesi açıklama yaptı. Endişe etmeyin, hep birlikte virüsü yeneceğiz dedi.
Salgınla kararlılıkla mücadele ediyoruz. Hamdolsun, iyi gidiyoruz. Kurallara ve tedbirlere uyarak, sosyal mesafeyi koruyarak bu işin üstesinden hep birlikte geleceğiz.